Herkese merhabalar. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine yapay zeka formatıyla oluşturduğumuz 15 sorudan oluşan kısa testimize hoş geldiniz. Bu sınavda 15 soru çözeceğiz. Ortalama 15 dakikada sürecek videomuz. Hızlı bir şekilde sorularımıza başlayalım. Karışık arkadaşlar sorularımız. Trafik, motor, trafik adları hepsinden var. Evet, soru 1. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen motor soğutma sistemi parçasının adı nedir? Bakalım soru işaretiyle neresi gösteriliyor? Şurada bir soğutma fanı yazıyor. Burası da soru işareti. Kompresör, radyatör, vantilatör, hararet müşiri. Burada doğru cevabımız arkadaşlar neye benziyor bu? Radyatör. Peteğe benziyor. Bizim evimizdeki petekler var ya, kalorifer petekler, onlara benziyor. İşte aslında temelde hepsi soğutma ısıtma sisteminin bir parçası. Bu ne yapıyor? Aracın bunun içerisinde incecik borular var. Aracın içerisindeki sıcak su buraya geliyor. Bu soğutma fanı aracılığıyla ve dışarıdan gelen hava aracılığıyla soğutarak geri gönderiyor suyu. Bu parçamızın ismi radyatör. Bakalım bir sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? Nefes alıp vermekte şiddetin değişmesi, genellikle göğüs ortasından başlaması, dinlenmekle geçmemesi, uzun süreli olması. Arkadaşlar videolarımızı beğenin, kanala abone olun. Kanalda 50 sorudan oluşan video cevaplarımız da var. Daha uzun video izlemek istiyorum hocam ben diyorsanız oraya gidin. O 50 soruluk sorular, videoları izleyin mutlaka. Fakat yine 4 tane kısa da izlerseniz orada da 60 soru izlemiş olursunuz. Çok da farkı yok. Burada doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Kalp spazmları genellikle göğüs ortasından başlar, unutmayınız. Sınavda çıkıyor. Bir de bu kısa 15 dakikalık videolarda fazla konu anlatımı yapmıyorum. Fakat daha uzun 40-50 dakikalık videolar var kanalda arkadaşlar. Oradaki videolarda konu anlatımı da var. Daha detaylı konu anlatımı, hem konu anlatımı hem soru çözümü isteyen adaylar mutlaka bu videonu bitirince oraya gitsinler. Onun linkini de videonun açıklama kısmına koyuyorum o uzun videoların. Mutlaka onları izleyin. Orada daha detaylı anlatıyorum. Bu videolar biraz daha kısa 15 sorudan oluşan, zaman az olanlar için hazırladığım daha çok soru cevap videoları. Marşa basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyorsa ilk olarak aşağıdakilerden hangisi kontrol edilmelidir? Bujiler, akü suyu, motor yağ seviyesi, depodaki yakıt seviyesi. Arkadaşlar motor dönüyor. Motor dönüyorsa, marşa da basılıyorsa elektrikte bir sıkıntı yoktur. O halde doğru cevabımız D seçeneği. Yakıtınız yoktur. Yani elektrik sisteminde ya da motorun sisteminde bir sıkıntı olmadığını görüyoruz aslında buradan. Sonraki soru.
Belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yasaktır? Trafik işaretleriyle yasaklanmış olan yerlerde belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden 5 metre mesafe içinde, yerleşim yeri içinde kavşakları ve bağlantı yollarına 5 metre mesafe içinde. Durmak, duraklamak, hızı azaltmak, vites değiştirmek. Evet, bu sorumuzun cevabı B seçeneği durmak. Buralarda yasak. Özellikle şu rakamları unutmayın. Bazen rakam çıkıyor. Mesela şu şekilde çıkıyor. Belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden nokta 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 metre mesafe içinde durmak, duraklamak yasaktır diyor. Burada mesela başka bir soruda bu şekilde sormuş. Nokta nokta yere ne yazılacak diyor. Bakın neymiş? Cevap 5'miş. Yangın muslukları ya da kavşak bağlantı yollarına 5 metre. Bunlara unutmayın. Bunlar da sınavda çıkıyor. Sonraki soru. Bilinci kapalı, solunum ve dolaşımı olmayan kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkartılması için aşağıdaki tekniklerden hangisi kullanılmalıdır? Rentek manevrası, Hemlik manevrası, ayak bileklerinden sürükleme yöntemi, koltuk altından tutarak sürükleme yöntemi. Evet, doğru cevabımız bir kişiyi araçtan çıkartmada kullanılan bir yöntem var. O da rentek manevrası. Rentek manevrası ne yapıyormuş? Omuriliğe zarar vermeyi engelliyormuş. Peki omuriliğe zarar verilirse ne olur? Felç olma ihtimali var yaralıya. Onun için araçtan çıkartırken rentek. Hemlik manevrası neydi? O da tam tıkanmalarda yapılan bir manevraydı. Evet, sonraki sorumuz. Şekildeki trafik işaretlerine göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Biri bulalım. Evet, bir bu. Bu nasıl davranmalıdır diyor. Şurada iki tane levhamız var. Bunlara bakalım öncelikle. Arkadaşlar fotoğraflı sorularda levhalara mutlaka bakın. Hızını arttırmalı, öndeki aracı geçmeli, öndeki araçlar arasındaki takip mesafesini azaltmalı, daralan yol kesiminde karşıdan gelen araca yol vermeli. Bakın burada ne diyor? İki yönlü yol. Yani burası geliş, burası gidiş. Şu alttaki levha. Burada bir levha daha var. Dikkat edin. Bu levha diyor ki şurada ileride yol daralacak. Daralan kaplama var diyor. Şurada bir yerde daralacak işte, artık göremiyoruz biz orayı. Bu durumda ne yapacak? Daralan yol kesiminde karşıdan gelen araca yol vermeliyiz arkadaşlar. Dikkatli olalım. Cevap D seçeneği. Bu sorumuza bakalım. Benzinli bir motorda buji hangi zaman sonunda ateşleme yapar? İş, egzoz, emme, sıkıştırma. Doğru cevabımız sıkıştırma zamanında ateşleme yapar buji. Buji sıkıştırma zamanında ateşleme yapar. Dizel motorlarda da yine bujisiz püskürtme yöntemi.
Vardı. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Arkadaşlar sizden ricam şu gerektirir, gerektirmez. Şurayı iyi okuyun. Bakın Instagram'da soru çözüyorum. Arkadaşlarınız çoğu yanlış okuduğu için yanlış cevap diyor. Aceleye gerek yok. 50 soru 50 dakika veriyor bize Milli Eğitim. Şıkları inceleyelim. Arkadaşlar burada doğru cevabımız A seçeneği. Bu neydi? Yakıtınız bitiyor. Petrole gidin. Aksine durmayın, gidin. Petrole gidin. Bu gidin. Yani en yakın petrole gidin. B seçeneği neydi? Akü. Aküde bir sıkıntı olduğunu ya da alternatörde bir sıkıntı olduğunu, aracın şarj etmediğini, elektrik sisteminde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Araç hareket halindeyken yanması durumunda derhal durmayı gerektirir. Peki bu C seçeneği neydi? Hararet. Arkadaşlar araç çok ısınmış, araç hararet yapmış, durmanız gerekiyor. Burada da yine termostatta ya da farklı bir yerde bir sıkıntı var. Hararet sebepleri çok farklı. Birkaç farklı sebebi var. Ya da aracı çok zorlamışsınızdır. D seçeneğinde de yağ sistemi. Bakın şurada yağ damlası var. Unutmayın. Buradan aklınızda kalsın. Yine yağlama sisteminde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar şu 3B, C, D çok trafik araç için önemli. Bunları iyi öğrenin. Bunları gördüğünüzde aracı derhal durdurmanız gerekiyor. Kontağı kapatmanız gerekiyor. Sınavlarda bu 3 levha çok çıkıyor. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisinin aşınması direksiyon boşluğunun fazlalaşmasına neden olur? Pistonların, rot başlarının, krank milinin, vites kutusunun. Arkadaşlar direksiyonlar biliyorsunuz rot başlarından hareket alıyor. Bu sorumuzun cevabı da B seçeneği. Bakın arkadaşlar bunlar rot. Buraya fotoğrafını koydum size görsellik olsun unutmayın diye. Şekildeki kamyon sürücüsü alt geçitten geçerken, evet alt geçitmiş ya, burada alt geçit yazıyor. Tünelde benzettim ama ben hangisini dikkate almalıdır? Şurada bir levha var. Hemen bu tür sorularda levhaya bakalım. Levhada ne var? 3,5 yazıyor. Bir de üstten oktan hafif küçük bir ok var. Şimdi az sonra göstereceğim onu. A. Sınırlı yükseklik gabarisini, B. Geçme yasağını, C. Dingil ağırlığını, D. Taşıma sınırını. Burada doğru cevabımız köprü altına girerken yüksekliğe dikkat edecek. Bu levhamız da onu anlatıyor kendisine. O levhamız orada görünmüyor. Şurada ben koydum. Bakın orada şu yazıyor. 3,5 yazıyor. Yani bu gabari arkadaşlar yükseklik anlamında. 3,5 metreden yükseksen buraya girme diyor. Sıkışırsın. 2,5 metreden genişsen diyor buraya girme sıkışırsın diyor. Bakın bu da genişlik anlamında gabaridir. Bu da yükseklik anlamında gabari. Unutmayın bunu da.
Soru 11. Şekildeki kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması. Arkadaşlar bakıyoruz kontrolsüz kavşak. Herhangi bir ışık yok, levha da yok. Burada arkadaş da söylemiş. Şimdi bunlarla ne yapıyoruz? Üçü de otomobil. Şahsi otomobil. Geçiş üstünlüğüne sahip araç yok. Sıralamayı nasıl yaparız? Şöyle söyleyeyim. Bir defa en son gideni bulalım. 1. En son 1. Niye hocam 1? Bakın arkadaşlar şu iki araç 2 ile 3 düz gidiyor ya. Bu dönecek. Her zaman için dönüş yapacaklar düz gidenlere yol verir. Yani düz gidenler önce gidecek. O halde 2 ile 3 birden önce gidecek. Bir herkesi bekleyecek. Çünkü neden? Dönüş yaptığı için. Doğru cevabımız çıktı D seçeneği. Ama anlatayım ben yine de. Birle işimiz bitti. Bununla bunun arasında 2 ile 3 arasındaki sıralama nasıl olur? Tabii ki de arkadaşlar burada önce 3 geçer. Sonra 2 geçer. Niye böyle oldu? 3 önce geçti. Arkadaşlar 3 numaralı araç, bakın şu araç 2'nin hangi yönünde? Sağında mı solunda mı? Sağında. Bu tür karşılaşmalarda sağdaki araç önceliklidir. O halde 3 önce geçer. Soldaki araç da sonra geçer. Unutmayın bakın bu tür karşılaşmalarda sağdaki araç öndedir. Önceliklidir. Unutmayın. Tabi dönüş olacaksa ya da levha olacaksa durum değişir ama bu soruda mesela 3 numara sağında bulunduğu için 2 numaranın hak onundur. Evet, bu soruya bakalım. Yaralıyı araçtan çıkartırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? Kollarının baş hizasında durmasına, baş tarafından çekilerek çıkartılmasına, baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına, ayaklar tarafından çekilerek çıkartılmasına. Evet, bu sorumuzun cevabı da C seçeneği. Baş, boyun, gövde hizasını bozmadan, omuriliğe zarar vermeden çıkartıyoruz. Çünkü omurilik zarar görürse felç olur. İşte şurada bunu anlattık. Araçtan çıkartmada kullanılan bir yöntem var. O da rentek manevrası. Bakın burada fotoğrafı var. Bazen bu fotoğrafı koyup soruyorlar. Unutmayın. Mutlaka fotoğraflara dikkatle bakın. Şu fotoğrafı koymuştu mesela bir sınavda. Bu manevranın ismi nedir diyordu. Unutmayın. Arkadaşlar neymiş rentek manevrasının nihai amacı? Bak burada bir şey yazıyor. Şunu sarı yapalım bir dakika. Omuriliğe zarar vermeden çıkartmada kullanılıyormuş. En önemli meselesi bu arkadaşlar bu işin. Şurada birkaç madde var. Şurada da bak yazıyor. Baş, boyun, gövde hizası bozulmadan dışarı çekeceksiniz. Soru 13. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama dakikada kaç nefes alıp verir? 5-10, 12-20, 25-30, 35-40.
Doğru cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar sınavda sakın ola sakın kendi nefesinizi saymaya çalışmayın. Burada ne diyor soru? Dinlenme hali diyor. Yani sınavda siz heyecanlısınız. Muhtemelen şu ya da şu kadar sayarsınız. Ama doğrusu budur. Bazı arkadaşlar hocam ben sınavda saydım bu kadar çıktı diyor. Arkadaşım baksana burada dinlenme anı diyor sana. Sınavda sen heyecandan, stresten 50 de alın 100 de alın. Nefesi burnundan alırsın yani. Öyle milli eğitim adama yani 100 nefes aldırır dakikada. Tabi çalışanlar için tabii ki kolay bir şekilde cevaplayacak bir soru. Soru 14'e geçtik. Aşağıdakilerden hangisi göğüs yaralanması olan kazazedeye uygulanmaz? Açık olan yarayı temiz bir bezle kapatıp basınç yapmadan sarmak, ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak, batan cisim varsa çıkarmamak, yarı oturur duruma getirmek. Burada arkadaşlar temiz bir bezle basınç yapmadan sarmak doğru bir yöntem. Cismi çıkarmamak bak. Unutmayın ha, burada yanlış okuyup hemen C seçeneği demeyin, çıkartmamak, bu da doğru. Yarı oturur pozisyon yani şu pozisyona getirmek, bu da doğru. Doğru cevabımız B seçeneği yani yanlış. Sırt üstü ayakları yüksekte tutmuyoruz. Zaten arkadaşlar göğüs yaralanması varsa ayağı yüksekte tutup kanı bu bölgeye yönlendirirsek kanama artar. Bakın göğüs yaralanması pozisyonunu buraya fotoğrafını koydum. Sınavda bazen şu şekilde soruyorlar. Göğüs yaralanması olan kişiye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? İşte bak bu. Delici göğüs yaralanması. Bunu da unutmayın. Bir de yabancı cisim falan batma varsa arkadaşlar asla çıkartmıyoruz ha. Kırık çıkıklarda kırıkları çıkıkları yerine koymaya çalışmıyoruz. Yabancı cisim batması varsa batan cismi çıkartmaya çalışmıyoruz. Bunlar önemli. Hangi durumdaki yaralı sağlık kuruluşuna taşınmada birinci derecede önceliklidir? Ölmüş olan, ayağında çıkık olan, solunum zorluğu çeken, birinci derecede yanığı olan. Bu sorumuzun cevabı da tabii ki C seçeneği. Solunum zorluğu olan, yani hayati riski en tehlikede olan bu 4 kişi arasında bu arkadaşlar. Ölmüş olan zaten Allah rahmet eylesin. Ayağında çıkık olana bir şey olmaz, ölmez, kalmaz, en fazla biraz şişer, acı çeker. Birinci derecede yanığı olanda da yine çok fazla ölüm kalım yoktur. Yanık çok büyük değilse. Fakat solunum zorluğu çeken kişinin hayati tehlikesi en yüksektir bu şıklar arasında. Onun için en öncelikli ona hak vermek lazım. Evet arkadaşlar, 15 soruluk ehliyet denememizin sonuna geldik. Bu denememizde trafik, ilk yardım, trafik adabı, Motor soruları çözdük. Dediğim gibi bu sorular yapay zeka ile rastgele 3000-5000 civarı soru havuzu var bende. O soru havuzundan rastgele seçilip size sunuluyor. Ben de çözüyorum. Daha uzun video, daha 50 soruluk videolar da var kanalda. Onları da izlemek isterseniz kanala gidin izleyin. Fakat onlar da bu soruların aynısı. Ama şunu söyleyeyim, orada daha detaylı konu anlatımlar yapıyorum. Tavsiyem o 50 sorulukları da izlemeniz. Bunları ben niçin yapıyorum? Bu 15 soruluk testleri bir çay arasında, çay molasında izleyesiniz diye yapıyorum. Esas izlemeniz gereken 50 soruluk deneme videoları. Bakın bunları izlemeyin demiyorum. Bunlar sizin için çok büyük fayda sağlar. Ama onları izlemeniz de gerekiyor. Mutlaka onları da izleyin. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Instagram'dan da takip edin. Sorunuz varsa bu videonun altına yorum olarak yazın. Arkadaşlar sizden ricam Instagram'dan soru sormayın fazla. Buradan sorun. Çünkü arkadaş Instagram'dan arkadaşlar özel mesaj atıyor, bakıyorum. Ben size cevaplarsam aynı soruyu 10 kişi soruyor, 15 kişi, 20 kişi soruyor. Hem ben yetişemem hem de sizle birebir şey olur, soru cevap olur. Fakat siz buranın altına yorum yaparsanız sizin sorunuza cevap veririm ben. Diğer kullanıcılar da gelir sizin sorunuza verdiğim cevabı okur, herkes faydalanır. Yani bu sayede belki adam aynı soruyu sormaz. Bir bakar yorum kısmına, bu soru zaten sorulmuş der, kendi de faydalanır. Onun için buradan sormanız, yorum yaparak sormanız önemli. Sınava gireceklere başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.